Şehitlerimize tekrar Allah'tan rahmet diliyorum. Şehitlerimizin anısına Kars Sarıkamış Allahu Ekber dağlarında yaşanan 90 bin şehidin anısına işte Aşık Turabi ozanımızın yazmış olduğu bir türküyü seslendireceğim. Onunla başlayacağız. Hayırlı akşamlar diliyorum. İyi eğlenceler, iyi akşamlar olsun. Bu arada sazımız randımansız, onu da belirtelim. Bizi izleyen usta aşıklardan da özür diliyorum. Tek teli var şu anda. Tabii köyde olduğumuz için hemen tel alıp getirip takma şansımız da olmadı. Şu an tek telle karınca kararınca, yani muhabbet olsun, gönüller bir olsun. Buradan dolayı verdiğimiz rahatsızlıktan dolayı özür diliyorum. Ordular yürüdü Sarıkamış'a, sakındı yüzleri, Allahu Ekber. Korkunç bir felaket getirdin başa, neydi karın kışın, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Düşmanlar saklandı sıcak köşeye, bir geçit vermedin Enver Paşa'ya. Alayları hapis ettin meşeye, buz kesti her yerin, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Tipiyle boranın esti savurdun, soğanlığı mezarlığa çevirdin. 90 bin nüfuslu bir şehir kurdun, yok çarşı pazarın, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Soğanlığı mezarlığa çevirdin, yok çarşı pazarın. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Turabi gözyaşım çilemdi diye ile bile Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.